Sen ev derken Anga'dan mı bahsediyorsun yoksa Hastinapur Krallığından mı? Senin şu sözde toplumunda bana ve anneme hiç yer yok. İçeri gel baba. Hoş geldin.
Ne oldu Supriya?
Bir şey yok. Ona verdiğim karardan bahsedince böyle bir tepki verdi.
Ne kararı? O neden bahsediyor Supriya? Supriya.
Baba, o hiçbir şey söyleyemez. Ama ben sana anlatabilirim. Şey, senden okçuluk sanatını ve savaşmayı öğrenmek istiyorum baba.
Buna çok sevindim. Her baba bilgilerini ve deneyimlerini çocuklarıyla paylaşmak ister. Sana bildiklerimi öğreteceğim için çok ama çok mutluyum. Ama sana hiçbir şeyi öğretmeme gerek yok. Çünkü seni gördüm. Sen çok yeteneklisin. Sen savaşçısın oğlum.
Evet öyleyim. Gerçekten de iyiyim baba. Ama senin kadar değil. Ben senden daha iyi olmak istiyorum. Ve bunun için çok az zamanım kaldı baba.
Bana neler öğretebileceğini görmek istiyorum.
Tamam. Sana elbette öğretirim oğlum. Hem belki bu bahaneyle birlikte daha çok zaman geçirebiliriz. Ama senin niçin fazla zamanın kalmadı?
Bunun cevabını biliyorsun baba. Dünya şimdiye kadarki en büyük savaşın eşiğine geldi. Vasudev'in kararıyla birlikte savaş ilan edilecek.
Görünüşe bakılırsa Arjun Dvarka'ya henüz ulaşmamış. <laughs> Bu benim için iyi bir şey. Oyuncu. Geliyorum.
Çabuk ol arabacı.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Dvarka'ya hoş geldin baba. Buraya Pandavalardan önce geldiğin için sana en içten tebriklerimi sunuyorum. Ama umarım verdiğin onca emek boşa gittiği için sonunda pişman olmak zorunda kalmazsın. Buraya kadar gelmek için ne kadar uğraştığını biliyorum. Ama babamın kararının ne olacağını da biliyorum. Yine de gerçekten çok şaşırdım. Aranızda son yaşananları hatırlıyorum da onun desteğini almak için buraya nasıl gelebildin baba?
Unuttun mu Samp? Baban bütün Virat şehrinin önünde bana bir söz vermişti. Onun yanına ilk kim giderse ona destek vereceğini söyledi. Ve bana bak, bana bak. Buraya Pandavalardan önce geldim.
Babamın verdiği sözleri nasıl çarpıtıp değiştirdiğini bile bile geldin öyle mi?
O konuyu sonra yine konuşuruz ama şimdi söyle, baban şu an nerede? Onu hemen görmeliyim. Söyle bana.
Babam şu anda dinleniyor. Ama eminim bu da onun oyunlarından biridir.
Dinlenme odası nerede? Söyle Samp.
Gerçekten çok şaşırtıcı. Yaşanan onca şeyden sonra bile hala Dvarka kralının ona yardım edeceğini zannediyor.
Duryodhan'ın arabası. Aman tanrım. Yoksa Madhav ona destek sözümü verdi.
Arjun. Ne olursa olsun benim benim Vasudev'e Arjun'dan önce ulaşmam gerek.
Vasudev nerede?
Kendisi odasında dinleniyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.